Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet kıymetli kardeşim, Allah nasip ederse bugün inşallah Nur suresinde kaldığımız yerden devam ediyoruz ve on birinci ayet-i kerimeyi işlemeye başlıyoruz inşallah. İfk hadisesi, yani iftira, Hazreti Ayşe annemize, müminlerin annesi Hazreti Ayşe annemize iftira edenlerin anlatıldığı, akıbetlerinin bize bildirildiği ayet-i kerimeleri Allah nasip ederse işlemeye başlıyoruz İnşallah. Önce hadiseyi hatırlayalım. Bütün alimlerin, bütün müfessirlerin icmasının olduğu tek görüş var. O da Hazreti Ayşe annemize atılan bu iftira ile alakalıdır bu ayet-i kerime. Hadise nasıl olmuştu bilmeyen kardeşlerimiz için hatırlatalım. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Beni Müstalik seferinde yanına Hazreti Ayşe annemizi de almıştı ve e, o zamanlarda Hazreti Ayşe annemiz veya diğer eşlerinden birini yanına aldığı zaman böyle kapalı bir bölme düşünün, devenin üstünde kardeşler. Orada hanımları duruyordu görünmeyecek şekilde. Hazreti Ayşe annemiz de o şekilde duruyordu ve bir ara tuvalet ihtiyacını karşılamak için inmiş, biraz uzaklaşmıştı. Dönerken kolyesini düşürdüğünü fark edip tekrar kolyesini ararken ordu hareket etmiş. Hazreti Ayşe annemiz unutulmuştu, fark edilmemişti ve Hazreti Ayşe annemiz nasılsa beni anlarlar orada olmadığımı, dönerler diye olduğu yeri terk etmeyip oturup beklerken Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kendisine ordunun arkasından gelmesini, işte orduda unutulan bir şey kalırsa, geri kalmış Müslümanlardan olan olursa diye özel görev verdiği bir sahabe efendimiz vardı. Kimdi o? Safvan bin Muattal radıyallahu anh'dı. Ve Safvan bin Muattal her zaman olduğu gibi arkadan geliyordu ve Hazreti Ayşe annemizi gördü. İnna lillah ve inne ileyhi raciun dedi ve Hazreti Ayşe annemiz de aynı şekilde ve devesini Hazreti Ayşe annemize teslim etti. Kendi arkadan güvenliği sağlamak suretiyle geliyordu. Hazreti Ayşe annemiz orduyu yakalamıştı ama işte münafıkların başı İbn Selül yine yapmıştı yapacağını, büyük bir iftira çıkarmış ve Hazreti Ayşe annemize zina iftirası atmıştı. İşte peygambere bu yapılır mıydı? Bunu nasıl yaptı? Safvan bin Muattal'la zina yaptı gibi çok ağır iftirada bulunmuş ve Hazreti Ayşe annemiz çok zor günler geçirmiştir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem çok zor günler geçirmiştir. Hazreti Ebu Bekir ve eşi de tabii ki babası ve annesi olarak Hazreti Ayşe annemizin çok zor günler geçirmiştir. Ve bir gün Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kendisine sorar, ya Ayşe, eğer böyle bir şey yapmadıysan mutlaka Allah ayetini indirecek ve seni tasdik edecektir. Ama böyle bir şey yaptıysan da mutlaka tövbe etmelisin demiştir. Ve Hazreti Ayşe annemiz annesinin babasına lütfen anne baba konuşun Resulullah'a böyle bir şey yapmayacağımı söyleyin dediğinde, işte bakın Müslümanlar arasındaki peygambere saygının mükemmel bir örneği, biz ne diyebiliriz kızım diyerek susmuşlardır. Çünkü konuşan Allah'ın Resulüdür. Ve onda, o andan sonra da Hazreti Ayşe annemiz şunu söyler. Bana düşen Yusuf'un babasının söylediği gibi der. O anda üzüntüden Yakup Aleyhisselam'ın adını hatırlayamadığını söyler. Bana düşen güzel şekilde sabretmektir. Sizin bana anlattıklarınıza karşı Allah bana yeter demektir der ve ayetler nazil olur. Allah Azze ve Celle Hazreti Ayşe annemizi tıpkı Hazreti Meryem annemizi de Kur'an'da tasdik ettiği gibi tasdik eder ve şu ayet-i kerimeler iner ve hepimize çok büyük dersler ve bugüne taşımamız gereken bir takım e, yasalar da ulaşmış olur. Böyle bir iftira ile karşılaştığımızda neler yapmamız gerektiğini de şimdi bu ayet-i kerimeleri dinledikten sonra öğrenmiş olacağız inşallah. Evet, Nur Suresi on birinci ayet-i kerime. Estaizu billah, Bismillahirrahmanirrahim. O ağır iftirayı uyduranlar sizin içinizden bir gruptur. Bu iftirayı kendiniz için kötü bir şey sanmayın. Aksine o sizin için bir hayırdır. Onlardan her biri için işledikleri günahların cezası vardır. İçlerinde elebaşılık ederek o günahın büyüğünü üstlenenler için ise ağır bir azap vardır. Sadakallahül azim. Evet kıymetli kardeşler, Rabbimiz burada bu iftirayı kendiniz için kötü bir şey sanmayın. Aksine sizin için bir hayır vardır diyor Rabbimiz burada. Müfessirler şöyle açıklamışlar. İftir, iftirayı e, atılan, iftira atılan Hazreti Ayşe annemiz sabırla sınanmıştır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, babası Hazreti Ebubekir ve annesi yine sabırla sınanmışlardır. Ve kimlerin iftiracı olduğu ortaya çıkmıştır artık İslam toplumunda. İşte hayırlarını bu şekilde anlatıyor müfessirler. Ve en önemlisi bu gibi durumlarda Müslümanlar olarak nasıl bir tavır sergilememiz gerektiğini öğrenmiş olduk. Ve çünkü peygamberin zamanında bile sallallahu aleyhi ve sellem bu olay oluyorsa bizim zamanımızda olmaz mı hiç ki olmuyor mu zannediyorsunuz? Yüzlerce, binlerce örneği var. Peki biz ne yapıyoruz? Nasıl bir tavır takınıyoruz? Ve nasıl bir tavır takınmak zorundayız? İşte ayet-i kerimeleri dinleyelim ve öğrenelim inşallah. on ikinci ayet, Estağfirullah.
Bu iftirayı işittiğiniz zaman iman eden erkek ve kadınlar kendinden kardeşleri hakkında iyi zan besleyip de bu apaçık bir iftiradır deselerdi ya, sadakallahül azim. Bakın Rabbimiz diyor, bunu işittiğinizde Müslüman kardeşiniz hakkında bu apaçık bir iftiradır deseydiniz ya diyor. Yani bize diyor ki Rabbimiz, böyle bir şey duyduğunuzda bu apaçık bir iftiradır diyecek. Müminin tavrı bu olacak. Bunu öğreniyoruz. Hatta yine Asr-ı Saadet'ten örnek verelim. Ebu Eyyub el Ensari radıyallahu anh. Evet, İstanbul'da ziyaret ettiğimiz o büyük sahabe efendimizin duruşunu, ahlakını bakın öğrenelim ve ibret alalım. Eşi demişti ki ya Ebu Eyyub el Ensar, sen Hazreti Ayşe hakkında söylenenleri işittin mi? Böyle bir dedikodu dolaşıyor. Tabii ki işittim der. Peki ne düşünüyorsun bunun hakkında? Eşine der ki sen böyle bir şey yapar mısın? Vallahi ben böyle bir şey asla yapmam. Vallahi Ayşe senden daha izzetlidir, daha takvalıdır. Asla böyle bir şey yapmamıştır demiştir o sahabe efendimiz. İşte bize de bir ders. Böyle bir iftira duyduğumuzda, böyle bir şey işittiğimizde asla öyle bir şey yapmamıştır, yapmadı dememizi istiyor Rabbimiz kıymetli kardeşler. Peki biz bunları duyduğumuzda diyor muyuz? Yoksa merak edip kulak kabartıp dinleyip biz bu vebale mi giriyoruz? Hatta kendimizi tutamayıp bu büyük iftiraya dilimizle de düşüncelerimizle de hatta bilinçaltımızla da ortak mı oluyoruz? Bakın işte on yedinci ayet, on üçüncü ayet-i kerimede de devam ediyor. Estaizu billah, bismillahirrahmanirrahim. Onlar iftiracılar bu iddialarına dört şahit getirselerdi ya, madem ki şahit getiremediler, işte onlar Allah katında yalancıların ta kendileridir. Sadakallahül azim. Rabbimiz diyor ki dört tane şahit getirmeden siz böyle bir şey nasıl söylersiniz? Siz yalancıların ta kendisisiniz diyor. Yine bakın ibret alalım kardeşler. Böyle bir şey diyen biri olursa diyeceksin ki asla Müslüman kardeşim öyle bir şey yapmamıştı. Senin dört tane şahidin var mı da böyle bir iddiada bulunuyorsun? Onu uyaracaksın, Allah'tan kork diyeceksin kardeşim. Ve on dördüncü ayet. Eğer size dünya ve ahirette Allah'ın lütfu ve rahmeti olmasaydı, içine daldığınız bu iftiradan dolayı size mutlaka büyük bir azap dokunurdu. Yani diyor ki Rabbimiz, ben size bu hakikati bildirmeseydim Kur'an'da, siz buna alet olacak ve büyük bir azaba uğrayacaktınız diyor. on beşinci ayet. Hani o iftirayı dilden dile dolaştırıyor, hakkında hiçbir bilginiz olmayan şeyleri ağzınıza alıp söylüyor ve bunu Önemsiz bir iş sanıyordunuz. Halbuki bu Allah katında büyük bir günahtır. Rabbimiz diyor ki hani o konuşuyorsunuz ya iffeti hakkında, müminin namusu hakkında çok basit konuşuyorsunuz ama çok büyük bir vebale giriyorsunuz. Çok büyük bir günah kazanıyorsunuz diyor Rabbimiz. Evet, on altıncı ayet. Bu iftirayı işittiğiniz vakit böyle sözleri ağzımıza almamız bize yakışmaz. Seni eksikliklerden uzak tutarız Allah'ım. Bu çok büyük bir iftiradır deseydiniz ya. Evet, yine bakın Allah Azze ve Celle aynı şeyi söylüyor. Bunu duyduğunuzda bu çok büyük bir iftiradır deseydiniz ya diyor Allah Azze ve Celle. Ve on yedinci ayet. Eğer inanıyorsanız bu gibi şeylere bir daha ebediyen dönmemeniz için Allah size öğüt veriyor. Yani bir daha Kur'an'la muhatap olan bütün Müslümanlar bir daha ebediyen böyle bir hata yapmayın. Bir müminin izzeti, şerefi, namusu söz konusu olduğunda asla böyle bir şey yapmadı. Senin dört tane şahidin var mı ki sen böyle konuşuyorsun? O böyle bir şey yapmadı diyeceğiz. Bunu öğreniyoruz. Allah size ayetlerini açıklıyor. Allah her şeyi hakkıyla bilendir. Hüküm ve hikmet sahibidir. İnananlar arasında hayasızlığın yayılmasını arzu eden kimseler var ya, onlar için dünya ve ahirette elem dolu bir azap vardır. Allah bilir, siz bilemezsiniz. Bu arada bu olaya karışan tabii ki Müslümanlar da vardı. Hata yaptılar ve had cezası onlara uygulandı. seksen değnek vuruldu kardeşler. Allah'ın lütfu ve rahmeti sizin üzerinizde ve Allah çok esirgiyici ve çok merhametli olmasaydı haliniz ne olurdu? Sadakallahülazim. İşte bu hadise bizlere ibret olmalıdır. Kıymetli kardeşim, böyle bir durumla karşılaştığımızda asla böyle bir şey yapmadı demek zorundayız. Bunu söyleyene dört tane şahidin var mı senin ki böyle bir iftirada bulunuyorsun demek zorundayız kardeşler. Elhamdülillahi Rabbil Alemin.